Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bildiğiniz gibi dün galiba, evet, Rosa'nın yeni aksesuarı geldi. E, Haşim çalılar. Çalıların içinde saklanan tüm düşmanları yüz hasar alır ve üç saniye boyunca yavaşlar. Maç başına kullanım hakkı üç. Ben bunu e, Rosa bildiğiniz gibi beş yüz kupa, yirmi bir rütbe hatta. Süper saatime girdim. Kontrolüne girdim. Her neyse arkadaşlar, arkadaşlık atmak isteyenler atabilir. Kabul ederim yani. Bu arada kulübümüzde gelmeyi unutmayın. Kasım açık. Gelen herkes de kupa kassam ve videoları çıkartacağım. Video çekeceğim. Gelen herkesle. Ve kidemli vereceğim. Heh. Şimdi geldik, dostluk maçı kuruyoruz. Hangi artı olsun? Adı işgali olsun. Adı işgali. Tek hesaplaşma. Evet, başlayalım. Ben çünkü yapamadım. Maçta kaybederim, beş yüz kupa altına düşeriz. Mesela bir deneyelim. Benim yanıma birisi gelsin. Aha, o şey içinde diye. Yavaşladı bakın. Mesela Rosa orada yavaşladı. Bu zaten iki yüz iki yüz artan Rosa'nın e, Rosa'nın yıldız gücü. Çalınan içinde iki yüz iki yüz artıyor canı. Zaten bunu herkes biliyor. Ben ada işgalinde çok iyi oynuyorum. En sevdiğim map ada işgali. Shelly beş yüz kupaya öyle kastım ben. Ada işgali sayesinde. Hadi neredeler? Salonun içinde birisi var mı? Bakayım salonda mı? Evet. Bakın arkadaşlar. Hop. Lan botu da yenilmezsin be. dokuz yükü vardı. Daha da. Her neyse arkadaşlar, işte e, böyleydi Rosa'nın aksesuarı. Kanalıma abone olup e, videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.